Çeşmenin başı park olarak adlandırdı.
He.
Halk gelip burada işte.
Yani Çeşmenin başı park yani.
Hə, semtin ismi Böyük Yol.
Ama bu semtin ismi nedir? Buranın böyük yolda, böyük bağ deyirlər.
Hə,
Bura böyük yol. Ha.
Böyük bağ, böyük.
evet, evet.
Ha.
Böyük Yol.
Niftalı abi ne var ne? Ne yapsan bu odun yandırıp?
Mısır pişirir, mısır.
Mısır pişirəsən burada.
Ha.
Köz eləyirsən ha?
Ha.
Ha, güzel ya biraz. Evet.
Buralar sen gayet tanımında, bak sizin yeriniz de burada var da.
Bizim yerimiz o yandadır da.
Ha, o da burada var.
Ha, ha o yan tərəfdədir. Halın keyfin nasıldır? Ey sen de arabada sen de.
Allah'a.
Taksir yapsan? Yok herhalde.
Yok.
İndi gəzməyə yapsan. Bak qoysan, motor tanıya bilərəm səni.
Ne yapsın, ne edirsən, alın kesin İşlerdir.
Səni vallahi iyiyim, sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Yolundan eləmir.
Sesler çağırın da görüşürüz.
Görüşək. <laughs> Hadi. Babize. Evet, burası Koçkıran Köyü. Çeşmebaşı Park diyorlar buraya. Büyük yolun üzeri. Ama Allah razı olsun bunları yaptıran köylerimizden değil. Hüseyin kardeşimiz yaptı. Hüseyin Aydemir. He? Hüseyin Aydemir yaptırıptı bunları gördüğünüz kimin. Masrafını o çekipti. Ee, Allah razı olsun.
Atasına rağmen.
Ah, babasına Allah rahmet eylesin. Ölenlerine Allah rahmet eylesin. Gerçekten büyük bir eser yani. Bu kardeşimizden Allah razı olsun. Aha. Niftalı abi de bak gördüm görsün. Ne güzel bir yer.
Ha, elini yıkayın, elini.
Alını yıkır. Orada mısır pişirir. Yani piknik yeridir gördüğünüz gibi. Ha.
Su da su da ha, içilməli ha.
Su da su da ha. Vallahi su.
Gəlin mısırınızı da yiyin.
Bak, bak, bak bize bak deyirəm də bak. Bu mısır, mısırı yiyip geldik inşallah.
Ha.
Deyir, komşuda düşer. Hatta deyirlər. Bize de düşer. <laughs> Ah, bak yakına yakına gel yakına.
Tabii.
Bak bu anda Niftalı abi, Cevdet abi bu anda mısır soyurlar. Gördüğünüz gibi bak burada bu közde pişirecekler.
Evet.
Güzel ama mısırın hala güzelliğine bak hele ya. Gerçekten ya biz böyle bir mısır. Bu mısırdan şirin değil de böyle şey mısır tadı verir. Bak, Almanya'daki mısırlar şey verir.
Ay mısır da.
Ee,
Hamı sanaydınız Sedat abi. Tamam.
Şeyden.
Çöpşene.
Yok orada o Mehmet'in şeyi vardı. İzin aldık köyden.
O dediğinizde Kürt, Kürt Mehmet açmıştı.
Yerine izin aldık geldik yığdık.
Ha adamın özüne demiş ki korkma halaldır yani.
He. Yoksa ben kimsenin cep salasına bir tanesini kopartmam vallahi.
Yok da.
Orada öyle yerindeydi. Dedim sen Mısır'ından gelip yığardık dedi ne kadar yığırsın.
Size serbest dedim.
Oradan pişecektik. Çardan pişecektik gidiyor oraya.
Hadi burada su var, elimizi ayağımızı yuyuruq.
Buraya iyiydi. Buraya.
Hə, hamısı pişdi. Pişdi, bizə də yemək düşər. Baksana. Ha, afiyet olsun.
Bilmiyorum.
Ya Allah hepimize.
Elinize sağlık valla. Demek bizim de kısmetimiz varmış ha burada.
Baba na, nasip dediğin nedir?
Valla nasipti ya. <laughs> Hı.
Her şey nasiptir. Nasipten artık hiçbir şey olmaz. Bu nasibi sizin nasibiniz çekti bizi buraya getirdi. Biz orada kafaya koymuş orada pişireceğiz.